Kız çok şükür şey olmadan bitirdik ya, korona olmadan aşıya ulaştık ya.
Ee, çok şükür. Ay ya çok şükür. Aynen aynen. Melisa.
Çektim ben Melisa'yla da çektim kendime.
Ama çok güneş oluyor. Dur. <laughs> Yerim ben seni. Tamam çektim. Arkadaşlarına bak nasıl büyümüşler.
Kız buraya girişi H E S kodu istemediler.
He istemediler evet.
Hazırladım. Bir tane kül tablası da isteyelim.
Ha, ne oldu? Çok tatlı oldu. Bakayım bakayım. Oldu. Evet çekiyoruz. Madalyamız hazır. Kalemimiz hazır. Şey e, var mı belge mi bu? Belge.
Bilmiyorum, bekle bakacağım bakacağım.
Bakayım. Tamam bak anne kalemin çok güzelmiş. O uğurlu bir kalemin olsun. Onu ömür boyu saklama, sakla bence. Dur yavaş.
Aynen. Tutarak böyle güzel oluyor ha.
Karne mi? Dur. Ee, zorla açma istersen sonra zor olur koymak. Vay, öğretmeninizin yazısı. Ay ne kadar güzel.
Bir sürü var yazısı, baksana.
Evet.
Asya. Gel şurada oturup karnelerimize bakalım.
Karne Karne mi bu şimdi?
Bu mu benimki? Evet, içindeki O bunlar, bunlar karne değil mi?
Hepsininki aynı mı? Herkesinki aynı galiba.
Bilmiyorum ki. Karne mi bu?
Bu benimki o zaman.
Karne mi? Bir dakika. Benim içimdeki karnem ne?
Bu benimki.
Abi verir misin kendi içimdeki karneyi?
Hı.
Ver bakayım bir kendi karneme.
Karne herhalde. Dur bakayım. Öğretmenin yazı yazmış. Bunu okursun. Ay ne kadar güzel.
Abi verir misin?
Ha, sizin yazdığınız yazılar bunlar.
Anne bir söylesene versin. Evet.
Sen de yazdın ya.
Senin mi bu ama?
Evet. Evet.
Anladım. Bak canım çocuklarım.
Ben okuyacağım, okuyacağım.
Öğretmen. Aha, aha bak burada burada.
Bak burada yazıyor.
Bak dört C'den mesaj var.
Yaptığı ödev.
Karne burada mı?
Ben görüşemeyeceğim. Al ver.
Karne gördüm sanki.
Niye karne burada değil mi?
Yok yok karne gördüm sanki.
E çünkü okul bitti.
Ders notları diye. Bir saniye.
Nereye gideceksin Asya? Hangi okul?
Ben e, şey İzmir'e gideceğiz biz.
Ha.
Taşınacağız.
Ha, taşınıyorsunuz.
Tamam anne. Ah.
Hadi ya.
Biz veliler de çekilirsek eğer.
Tamamen ne zaman?
Anneciğim koy onu aşkım.
Asya kalemler yazıyor mu? Evet galiba.
Melisacığım. Nasılsın aşkım? Hala çok mu kötüsün anne? Öğretmenin yazdığı yazıyı okur musun arkadaşlarına, ister misin?
Hayır okursam tekrar ağlayacağım.
Ağlama anneciğim. Lütfen bir kez arkadaşların için okur musun? Lütfen üzülme. Ama öğretmeniniz yakın ki yine görürsün ki öğretmenini. Ararız, okuluna gideriz. Evi zaten buraya yakın. He? Oy kıyamam. Hadi anneciğim. Hadi. Tamam aşkım. Ama öğretmenin yakın telefonu var. Konuşuruz. Ben seni götürürüm yanına. Ararsın. E kolay değil. Dört sene. Öğretmenimizi çok seviyorduk. Tek sen sevmiyorsun. Bütün veliler de ağladı. Herkes çok seviyor. Neyse biz Melisa'yı biraz kendine getirelim. Döneriz. Evet, Melisa dayanamadı. Onu her okuduğumda ağlarım dedi. Ben okuyayım isterseniz. Ee, öğretmenlerin çocuklara mesajı var ve öğrencilerin e, resimleri var burada. Ne yazmış hemen bakalım. Sizinle tanışalı dört yıl oldu. Daha dün gibi hatırlıyorum küçüklüğünüz. Bunca yıl içerisinde acı tatlı birçok anı paylaştık. Sınıfa girdiğiniz ilk andan itibaren benim çocuklarım oldunuz ve her zaman da öyle kalacaksınız. Sizler için yapabileceğim en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de bunun karşılığını en iyi şekilde verdiniz. İnsanlığı tehdit eden bir hastalıktan dolayı eğitimimize uzaktan devam ettik. Bir süre ayrı kaldık ama bunun da üzerinden gelebildiniz. Bu nedenle hepinizi Gayretinizden dolayı tebrik ediyorum. Gözlerinizdeki ışığı, bana ve bana sevgiyle bakışınızı, aramızda oluşan bağı asla unutmayacağım. Mezun olmanız demek ayrılacağımız anlamına gelmiyor. Hayatınız boyunca ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olacağım. Hepinizi çok güzel yerlere geleceğine eminim. Dilerim ki eğitim hayatınızda çok başarılı olursunuz. Ama unutmayın, asıl önemli olan mutlu olmanız. Her zaman sevgi dolu, saygılı, çalışkan, iyi birer insan olmanızı diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sizler çok özelsiniz. Bunu asla unutmayın. Mutlulukla, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Serpil Hanım. Gerçekten çok güzel yazı yazmış. Ve burada evet, ben bile kötü oldum çünkü çok alıştık, öğretmenimizi çok seviyorduk. Her öğrencisine bir yazı yazdırdı. Melisa'nınki nerede? Dur bakalım. Melisa'nın adı var mı burada? Doruk var. Melisa'nınki burada yok. Hemen bakalım. Eren. Melisa'nın gerçi yazışından yazısından bulmam lazım. Evet, bütün öğrencilerin yazısı var burada. Okul ile. Nerede Melisa'nın yazısı bulamadım. Aa, şaka gibi. Bir saniye. Hasan var, Muhammed var. Aslı. Allah Allah. Niye göremedim ben Melisa'nın yazısını? Durun bulayım, geliyorum. Ay, çok üzgün, çok üzgün. Kıyamam. Şimdi birazdan gideyim de gönlünü alayım ben onun. Evet, Melisa'nın yazısını buldum. Ne yazmış? Çok küçük. O yüzden biraz zor okumakta zorlanıyorum. Öğretmenim, siz, sınıf arkadaşlarım ve okulum, her şeyi çok özleyeceğim. Sınıf arkadaşlarıma ve öğretmenimin öğretmenimize ne yazmış? Bir dakika. Isınmışız. Fakat şimdi ayrılıyorum. Bu çok kötü bir duygu. Keşke her zaman birlikte olsak. Ama böyle bir şey mümkün değil maalesef. Ama yine birbirimizi görmesek de bir sürü anımız var. Fotoğraflarımız var. Öğretmenimiz bize her konuyu çok güzel bir şekilde öğretti. Sizi çok özleyeceğim. Görüşmek üzere. Melisa yazmış bunu da not olarak şu. Şu yazı.
Evet. Bir tane daha örnek okuyalım. Mesela kim yazmış? Ya, Tuana. Ama da çok uzun, çok küçük ya yazılar. Birini daha okuyalım. Artık ilkokuldan mezun oluyorum. Okumayı yazmayı birlikte öğrendik. Her şey senin sayende öğretmenim. Dört yıl boyunca birlikte eğlenmek çok güzeldi. Sizi, sizi hiç unutmayacağım. Seni çok seviyorum öğretmenim. Sizi çok seviyorum yazmış. Seviyorum, seviyorum, seviyorum yazmış. Bütün öğrenciler öğretmenine aşık. Çok güzel bir duygu. Evet, Melisa bugün konuşamıyor. Ama bakın madalyaları var burada. Şöyle kaçıncı sınıfmış bu? Sınıfı yazıyor mu? Evet, ikinci sınıf. Ee, bu da bu da üçüncü sınıf. Ve bu da dördüncü sınıf. Böyle resimli bir madalya, hatıra. Bir tane de teşekkür belgesi var. Bu da birinci sınıf hali. Dişleri yok gördüğünüz gibi. Ama şu an kocaman.
Plaketim de var.
Ha, bir de plaketimiz var. Evet, ben onu kaldırmıştım aşkım toz olmasın diye. Plaketimiz var. Madalyalarımız var. Takdir belgemiz var. Bu başarılarının devamını ortaokulda, lisede, üniversitede olmasını diliyorum anneciğim. Şimdi evet, bir tane öğretmene alışmak gerçekten çok zor. Çok çok normaldir ağlaman. Şimdi ortaokulda sekiz tane öğretmen gelecek. Hangisini daha çok <laughs> seveceksin? İnşallah hepsini seversin. Her zaman çalışkan öğrenci, her zaman çalışkan öğrenci sevilir aşkım. O yüzden hep başarılı olacaksın. Kendini derse vereceksin. Başka bir şey değil. Tamam mı anneciğim? Kıyamam ben sana. Evet, biz de ağlamıştık beşinci sınıfta. Arkadaşlar. Ama arkadaşlarına yine görüşebilirsin. İleride telefon numarasını Instagram'dan bulursun. Yine konuşursun. Tamam mı anneciğim? Tamam mı? Tebrik ederim bu arada. Seni çok seviyoruz. Tamam mı? Tamam. Hadi bitiriyorum. Tebrik ederim.